Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Bir günlük anne.
Benim bir iş toplantısına katılmam gerek. Çok geç gelebilirim. Ben yokken babana yardımcı olmanı istiyorum senden Caillou.
Evet anne. Hayır baba.
Ne oldu Caillou?
Annem Rosie'nin makarnasına hiç peynir koymaz. Çünkü peynirli sevmiyor.
Meyve suyu.
Baba, annem Rosie'nin meyve suyuna hep birazcık su katar.
Olamaz. Unuttum. Tamamen haklısın Caillou. Sen olmasaydın ben ne yapardım? Hmm. Peki ya Gilbert? Onun hakkında neye dikkat etmeliyim?
<laughs> Suyunun ve yeminin tam olmasına dikkat et. Sekiz, dokuz, on. Hazır mısın? Geliyorum. <laughs> Seni buldum. <laughs>
Caillou ne zaman bir yerini acıtsa annesinin onu öpmesinin iyi geldiğini düşünürdü.
Seni iyi edeceğim Rosie. Ben babayım, sen de bebek Rosie, tamam mı?
Caillou evde Rosie ile oynarken harika zaman geçiriyordu. Ama Rosie çok yorulmuştu.
Birilerinin uyku vakti geldi sanırım.
Bekle baba.
Caillou sıkılmıştı ve Rosie ile oynamak istiyordu. Ama o uyurken gürültü yapmasına izin verilmiyordu.
Hapşu! Hapşu!
Caillou, özellikle mi Rosie'yi uyandırıyorsun? Akşam yemeği hazır olana kadar odanda biraz oyalansan iyi olur, anlaştık mı? Rosie, eğer tatlı yemek istiyorsan tabağındaki her şeyi bitirmelisin. Bak, Caillou hepsini bitirdi.
Rosie bak, burası havaalanı. Ağzını uçak için kocaman aç.
Annenin Rosie'nin kıpırdanmasını önlemek için ne yaptığını merak ediyorum.
Ben biliyorum baba.
Sen küçücük, yorgun bir kızsın. Bir an önce yatmalısın.
Baba, sen bize hikaye okumayı unuttun.
Neden bu gece de sen bize hikaye okumuyorsun Caillou?
Tamam. Bir zamanlar çok, çok uzak ülkenin birinde.
Caillou, Rosie. Siz ikiniz hala ne yapıyorsunuz?
Şşt, babam uyudu anne.